Musa Aleyhisselam Turi Sina Dağı'na çıkarken Allah Teala Hazretleri davet ediyor. Tam Turi Sina Dağı'na çıkacak, o anda yolun kenarında bir tane adam dua ediyor. Ellerini açmış böyle. Ya Rabbi bana niye şunu vermiyorsun? Vermedin ama. Hadi versene. Ben şunu istiyorum. Bak sana bir saattir söylüyorum hala vermedin. Musa Aleyhisselam da celalli adam yani. Normal bir adam değil. Böyle hararetli, hiddetli. Bir gördü bunu. Tokadı bir koydu buna. Dedi sen ne biçim istiyorsun Mevla'dan dedi ya. Az ciddi ol dedi ya. Gitti Turi Sina Dağı'na. Mevla Teala Hazretleri ses verdi. Ey Musa! Seninle görüşecektim ama görüşmüyorum. Ya Rabbi bir kusur mu ettim? Bu Musa bir hata mı etti? Sen benim nazlı bir kulumu üzdün. Kimdir o ya Rabbi, gideyim hemen özür dileyeyim. Yanıma gelirken bana nazlanan, dua eden bir kulum vardı. Sen onu dövdün. Git ondan özür dile, yoksa bir daha beni göremezsin. Koştu Musa Aleyhisselam. Özür diliyor, af diliyor, duana karışmayacağım, kusura bakma diyor. Sonra gidiyor Mevla ile görüşüyor. E biz de böyleyiz abi ya. Cennetimiz var ya. Huriler tutacak ya Rabbi. Ha? Rahatsız. Nasıl bir cennet? Öyle cennet mi olur? Duman altı cennet mi olur lan? <laughs> İnşallah bizler de dua ederken kendinizi kasmayın yani. Çok da cıvıtmayın. Abi şimdi ben bunu söyledim ya, herkes böyle böyle olmasın duada. Ciddi ol ama istemesini bil. Ya Rabbi hazinen geniş, verdikçe eksilmeyensin. Kudreti azametin en büyük olansın. Rızkın kafirlere bile gidiyor ya Rabbi. Onları bile ayırt etmiyorsun. Ya Rabbi şu işimde sıkıldım, daraldım. Şu günahkarı da sevindirir misin ya Rabbi? Ne olursun Allah'ım şu günahımı affet, şu işimi çöz, şu olayımı bitir. Ya böyle iste ya. Allah'ım he, böyle bir sıkıntım var. Yapma ya. Ver. <laughs> Oğlum güzel dua edin. Nazlanın az Mevla'ya. Böyle dilencilik yapın ya. Yolda bir dilenci geldiği zaman nasıl yapışıyor? İllet ediyorsun. Al git şu parayı al. Al. Hele hanımın yanındayken bir de böyle otobanda gülcüler geliyor böyle. Aa, abi almaz mısın şu kıza diyor ya. Ne kadar güzel diyor hanımım var diyor. Yok diyorsun. O da böyle bakıyor. Bu bile bana iltifat etti. Ulan diyorsun arkada al şu parayı. Ya sen de öyle yap. Mevla'ya yapış. Ağla, zırla, kopar, kopar, kopar. Düşünsene ya. Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri İstanbul'u fethedecek. Fetih kapısı açılmıyor. En son gitti Akşemseddin Hazretleri'nin kapısına ağla ağla ağla. Efendim yetmez mi efendim? Bu fetih ne zaman gerçekleşecek? Bir bakıyorlar ki Akşemseddin Hazretleri'nin gözleri sel olmuş böyle. Seccade böyle sular altına kalmış neredeyse tabiri caizse. Allah'ım verecek misin Allah'ım? Mazlumlara, Müslümanlara bu zaferi verecek misin? O müjdelenen zafer, o letuftahennel Konstantiniye feleni'mel ceyşü zâlikel ceyş dediğim. O ne güzel kumandan, ne güzel ordu dediğim. O ordu biz olalım mı ya Rabbi? Tay! Hemen kapılar açılıyor. Abi istemesini bileceksin. Mevla istemeyi bilmeyi bizlere nasip eylesin. Amin.